Yep, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konu hakkında konuşuyoruz. Robert Downey Junior Marvel'a geri döndü. Peki bu ne kadar iyi bir haber? Hadi başlayalım. Öncelikle gelinen sürece değinmek istiyorum. Robert Downey Junior ile Marvel ilişkisine odaklanalım ve yaşananları hatırlayalım. Marvel sinematik evreni hepimizin de bildiği gibi iki bin sekiz yılında Robert Downey Junior'ın oynadığı Iron Man filmiyle başladı. O yıllarda Spider-Man, Batman, Superman gibi karakterler arasında Iron Man'i pek fazla kişi tanımazdı. Ancak aradan geçen yıllar gösterdi ki Robert Downey Junior yani Tony Stark yani Iron Man inanılmaz bir popülerliğe ulaştı. Bu popülerlik Marvel evreninin geri kalanını da etkiledi ve M C U projesi zamanla büyük bir hayran kitlesi edindi. Elbette Kaptan Amerika, Thor, Hulk, Hawkeye, Black Widow gibi karakterler de seviliyordu ama Iron Man bunların başını çekiyordu. Robert Downey Junior'ın oyunculuğu karakteri çok başka bir noktaya taşımıştı. Bu arada benim M C U'da en sevdiğim karakter Iron Man olmasına rağmen Iron Man filmlerinin senaryolarının diğer filmlerin gerisinde kaldığını kabul ediyorum. Hatta Iron Man filmlerini M C U'da en sevdiğim beş film arasına koymam. Fakat Tony Stark'ı hem havalı kişiliği hem de Marvel evreninin gidişatında uzun bir süre başrol olması sebebiyle çok seviyorum. Iron Man iki bin sekiz ve iki bin ondaki solo filmlerinin ardından iki bin on iki yılında Avengers filmiyle karşımıza çıktı. Sonrasında iki bin on üç yılında Iron Man'in üçüncü solo filmini gördük. Bu Iron Man'in son solo filmi olmasına rağmen kendisini Marvel evreninde önemli rollerde gördük. iki bin on beş yılında gelen Avengers Ultron filminde Iron Man yine çok büyük bir rol üstleniyordu. Bundan bir yıl sonra yani iki bin on altı yılında Kaptan Amerika Civil War filminde Avenger'ların ikiye bölündüğünü gördük. Bu hayranları da ikiye bölmüştü. Bir kısım Kaptan Amerika'yı tutarken bir kısım Iron Man'i tutuyordu. Benim hangi taraf tuttuğumu söylememe gerek yok herhalde. Sonrasında Iron Man'i iki bin on yedide çıkan Spider-Man Homecoming filminde izledik. Burada genç Peter Parker'a yol gösteren bir Tony Stark vardı. iki bin on sekizdeki Avengers Infinity War filminde ise Thanos'un kazanmasına rağmen önemli bir kahramanlık örneği ortaya koyan bir Iron Man vardı. iki bin on dokuzda ise insanları, canlıları, herkesi ve her şeyi yani tüm evreni kurtaran bir Iron Man vardı. Onu kaybetmek beni çok üzmüştü. O zamandan sonra zaten Marvel yapımları giderek kalitesizleşmeye ve heyecan vermemeye başladı. Aradan geçen beş yılda Marvel düşüşünü sürdürüyor. Fakat geçtiğimiz günlerde Robert Downey Junior'ın Marvel evrenine geri döndüğü açıklandı. Peki şimdi ne olacak? beşinci Avengers filminin Kang karakteriyle ilgili olacağı açıklanmıştı. Fakat bundan vazgeçildi. Bunun yerine iki bin yirmi altı yılı için Avengers Doomsday filmi duyuruldu. Marvel Thanos'tan sonra güçlü bir kötü karakter olarak Kang yerine Doktor Doom'u karşımıza çıkaracak. Ve elbette Doktor Doom karakterini adam gibi adam Robert Downey Junior canlandıracak. Yani kötü karakter olarak Loki'nin ikinci sezonunda ve Ant-Man'in üçüncü filminde gördüğümüz Kang karakterinden vazgeçildi. Marvel bu noktada planlarını değiştirmiş gözüküyor. Ancak bizi Doktor Doom karakterine hazırlamaları gerekiyor. Mesela üçüncü ve dördüncü Avengers filmlerinde Thanos'un geleceğini daha önceden biliyorduk. Önceki Yıllarda çıkan filmlerde after creditlerle onun çok büyük bir tehdit olduğunu ve saldırı hazırlığında olduğunu bizlere anlattılar. Sonrasında Thanos'u Avengers Infinity War filminde motivasyonunu da çok iyi anlatarak bize sundular. Avengers Infinity War filminin başrolü ve kazananı Thanos'tu. Hikayeyi öyle bir hazırlık süreciyle işlemişlerdi ki hiç kimse bu filmde yaşanan büyük olayları garipsememişti. Çünkü bunu bekliyorduk. Aynı şekilde Doktor Doom'a da bunu yapmaları gerekiyor. Bu kadar güçlü bir kötü karakteri direkt karşımıza çıkarırlarsa Marvel evrenindeki genel hikaye itibariyle devamlılıkla ilgili sorunlar yaratabilir. Bu nedenle karakteri bize beşinci Avengers filmi öncesinde biraz da olsa tanıtmaları gerekiyor. Ve bunu iki bin yirmi beş yılında gelecek olan Fantastic Dörtlü filminde yapabilirler. Öyle Doktor Doom'a büyük bir rol vermeleri de gerekmiyor. After Credit sahnesinde gösterip oradan beşinci Avengers filmine bağlayabilirler. Zaten Fantastic Dörtlü'nün beşinci ve altıncı Avengers filmlerinde yer alacağını biliyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Marvel'ın Robert Downey Junior'ı geri döndürmesi ve Kang karakterinden vazgeçerek Doktor Doom'a yönelmesi bir popülizm baskısı sonucu alınmış bir karar mı? Yoksa önceki yıllarda yaptıkları gibi iyi bir planlamanın eseri mi? İşte bunu zaman gösterecek. Bu arada Russo kardeşlerin de geri dönmesi heyecan verici bir gelişme. Onların da daha önceden Marvel'da iyi işler çıkardıklarını biliyoruz. Robert Downey Junior'ın geri dönmesi iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedide çıkacak Avengers filmleri öncesinde hayranlarda büyük bir heyecan ve beklenti oluşturdu. Bundan sonra Marvel evreninde gelişebilecek olaylar hakkında tahminlerde bulunabiliriz ama bir sorun var. Biz Robert Downey Junior'ı Iron Man olarak seviyoruz. Yıllarca Marvel evrenini taşıyan ve bu kadar popüler olmasını sağlayan adam Robert Downey Junior ve oynadığı Iron Man karakteri. Yani benim için Marvel eşittir Iron Man. Zaten bu nedenle iki bin on dokuzdan sonra Marvel benim için bitti. Yani Robert Downey Junior'ı madem Marvel evrenine geri getiriyorlar, ben paralel evrenlerden veya geçmişe giderek bir şekilde Iron Man olarak geri getirmelerini isterdim. Iron Man öldü demeyin, ölmedi. Kalbimizde yaşıyor. Ee, geçen çizgi romanlarda da Doktor Doom'un Tony Stark'ın teknolojisini kullanarak kendi Iron Man versiyonunu yarattığı bir paralel evren var. Yani böyle bir hikaye işlenebilir. Ancak Doktor Doom aynı etkiyi yapar mı? Ya da şunu sorayım. Yıllarca Iron Man olarak kendisine hayran kaldığımız bu adam Doktor Doom karakterini canlandırdığında yine aynı etkiyi yapacak mı? Yoksa iki bin on dokuz yılında dediğimiz gibi olmasaydı sonumuz böyle mi diyeceğiz? Robert Downey Junior'ın Marvel'a geri dönmesi hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Marvel'ın baştan sona geçirdiği süreci anlattığım videoya ekrana tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.